Hatay'ın İskenderun ilçesinde Gençlik Merkezi gönüllüleri Arsuz'un Nergizlik Ortaokulu'nda eğitim gören ve altı Haziran Pazar günü L G S sınavına girecek gençler için nefes ve meditasyon eğitimi verdi. Sınav esnasında yaşanan stres ve beraberinde gelen sağlık sıkıntılarını en aza indirgemek için yapılan nefes kontrolü egzersizleri öğrencilerin heyecanlarını kontrol altına almalarına yardımcı olmak için kullanılan yaygın bir rahatlama yöntemi olarak biliniyor. İskenderun Gençlik Merkezi'nin gönüllü nefes ve meditasyon eğitmeni Gözde Gümüş tarafından Nergizlik Ortaokulu'nun L G S öğrencileri için yapılan eğitim açık havada dingin bir ortamda gerçekleşti.